Autobox'tan herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz altıncı nesliyle yollarda olan Opel Corsa-e. Baş mesafesi oldukça iyi. Baş mesafesiyle ilgili kimsenin sorun yaşayacağını zannetmiyorum. Siyah tavan, siyah direkler, siyah döşeme, siyah konsol çok siyah ama böyle boğucu bir siyah değil. E, aksine ufak bir otomobildense daha büyük bir otomobildeymiş gibi hissettiriyor. Benzinli otomobilden elektrikli otomobile geçişte kullanılabilecek en iyi otomobillerden olduğunu düşünüyorum. Benim e, bu sınıfta, bu güçte, bu kiloda bir elektrikli otomobil için biraz ön yargılarım vardı, acabalarım vardı. Hepsini sildi. Çok rahat, çok dozajlanabilir, e, şehir içi kullanımına uygun bir elektrikli. E takısından anlayacağınız gibi bu otomobil yüzde yüz elektrikli bir otomobil. Tam kırk yıldır bin dokuz yüz seksen ikiden beri B sınıfı hatchback dediğimiz zaman, süper mini bir hatchback dediğimiz zaman akıllara gelen ilk otomobillerden biri Corsa. Hem donanımı hem sürüşü hem tasarımı ile birlikte. Hatta bu tasarım altı nesil içerisinde hem tamamına baktığımızda hem de üretildiği dönemki rakiplerine baktığımızda en güzel tasarımlı Corsa'lardan biri benim için. Tasarımla ilgili bir güzel şey de elektrikli otomobillerde görmeye alıştığımız bu kapalı ızgaralar, işte çok uzaklardan bile elektrikli otomobilim ben, ben geleceğin otomobiliyim diye bağıran bir tasarım olmaması. Ben elektrikli otomobil tasarımında biraz daha muhafazakar, eski kafalı taraftayım. O yüzden bu tip tasarımlar benim hoşuma gidiyor. Corsa-e platform olarak, daha doğrusu Corsa F kasa altıncı nesil, Mokka, Corsa, Peugeot iki yüz sekiz, Peugeot iki bin sekiz. Hepsi E M P bir platformu üzerinde. Bu platform tamamen yüzde yüz elektrikli otomobiller de üretilecekmiş gibi tasarlandığı için benzinli dizel modellerdeki gibi elektrikli önden bir motor, önden çekişli bir mimariye sahip. Şimdi tasarım dedik, ön tarafını sevdiğimizi söyledik. Yanda da yine yüzde yüz elektrikli otomobiller gibi böyle garip jant kapakları ya da garip tasarımlı jantlar yok. Şurada plastik kısımlar var ama böyle karşıdan bakınca gayet güzel duruyor. Hoş. Yani elektrikli otomobil jantı diyebileceğimiz tarzda değil. Çok hoş. Michelin lastiklerimiz var. Sürüşe olumlu etkisi var. Bu da güzel. iki yüz beş on yedi. Bu boyutlarda bir otomobilde on altı inç daha geniş yanak da olabilirdi. on yedi inçle çıkıyor olması güzel. Zaten donanım seçeneği yok bu otomobilde elektrikli versiyonda. Elektrikli alıyorsanız en dolusunu, en full paketini almış oluyorsunuz. Yan tasarımına geldiğimiz zaman bugünkü tasarımcıların yaptığı ufak hilelerden biri bu otomobilde de var. yedi farklı renk seçeneğini siyah tavanla kombinleyebiliyoruz. Zaten bu otomobilde cam tavan var. Açılamıyor ama buraya kadar siyah, buradan sonrası da siyah. Şöyle bir şey yapıyorlar.
C sütununa şu siyah kısmı biraz taşırarak otomobile yandan baktığımız zaman böyle bir su damlası formu, bir e, kupe formu veriyorlar. Biraz daha spor bir görüntü kazanmış oluyorlar. Aynı şekilde şu C sütunu da buradan siyahla kesilince bu çıkıntı şöyle uzaktan baktığımızda gayet hoş duruyor. Yine elektrikli olduğunu gösteren E harfi de bu B sütununda bulunuyor. Otomobil Mayıs ayında makyajlandı aslında. Daha ülkemize makyajlı versiyonu gelmedi. Sadece bir lansmanı yapıldı, tanıtıldı. Yurt dışında İngiltere'de, Almanya'da satışına başlandı. Fakat Türkiye'ye yılbaşı gibi gelmesi planlanıyor. Önümüzdeki aylarda piyasaya sunulacak makyajlı versiyonda Opel Vizör denilen Opel'in yeni tanıdığımız ön panjuru olacak. Yine arka tarafta da farlarımız falan aynı oluyor. Otomobilin motor aktarma organlarında ufak değişiklikler var. Bir de multimedyada ufak değişiklikler var. Onun haricinde yine Corsa aynı Corsa. Hatta arkasında şöyle bir şey var. Yeni Mokka'larda, Astra'larda gördüğümüz arka far tasarımı aslında bu farın içinde gizli olarak duruyor. Yine ön tarafta eski nesil Corsa'larda biraz yumuşak yüzlü, sevimli, şirin gözükürdü. Bunda hem yatay hem dikey çizgiler kullanılarak biraz daha sert bir karakter elde edilmiş. Zaten bu otomobili ilk arabası olarak kullanacak olanlar, kadınlar biraz daha böyle sert görünüşlü şeyler istiyorlar. Opel de artık bu yönde ilerliyor. Zaten P S A grubunda hep böyleydi. Otomobiller biraz kızgın bakışlıydı. Genel tasarım karakteri bu otomobilin de bu şekilde. Elektrikli bir bagajımız bulunmuyor. Şimdi elektrikli versiyonda bagaj hacmi benzinli dizel versiyona göre biraz ufalmış bataryalardan dolayı. Bataryalar benzin deposunun olduğu yerden itibaren ön koltuğun altına doğru gidiyor. Ee, ama otomobili fazlaca yerden yükseltmemesi güzel. İşte bu da en başta dediğimiz otomobilin tamamen elektrikliye de uygun bir platformda tasarlanmasından dolayı. Bagaj iki yüz altmış yedi litre, benzinli ve dizel versiyonda üç yüz dokuz litreydi. Arka koltuklar altmışa kırk oranında yatırıldığında yine bin litreye yakın bir kapasite elde etmiş oluyoruz. Ee, evde şarj için ayrıca Opel'in verdiği kablolarımızı da gördüğünüz gibi. Bagaj güzel, gayet derli toplu bir bagaj. Elektrikli bir seçenek belki olabilirdi otomobil, elektrikli bir otomobil. O da olsaydı olurdu, olmasa da olur. Problem değil. Şimdi bir içine geçelim. Otomobilin toplam uzunluğu dört metre altı santim. Ee, özellikle şu alçalan tavan formuyla birlikte benim gibi uzun boylular diz ve baş mesafesi olarak sıkıntı yaşayabilir mi diye düşündüm ama otomobilin içi beklediğimden büyük çıktı. Şöyle ki arka tarafa geçtiğim zaman yine sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Kendi arkamda oturuyorum. Dizlerim sığmıyor. Tabii ki sığmaz. Yani bu sınıf hiçbir otomobilde bu rahatlık yok. Ama bir yetmiş beş bir seksen boyunda sürücü ve arkasında yolcu rahat rahat oturur. Koltuklar oldukça rahat. Dolgusu çok güzel. Kumaş, deri karışım var. Orta kol dayama yok. Olsaydı güzel olurdu. Baş mesafesi oldukça iyi. Baş mesafesiyle ilgili kimsenin sorun yaşayacağını zannetmiyorum. Otomobilde açılamayan bir cam tavan bulunuyor. Yine şurada ufak bir Böyle aşağı doğru çıkıntı var ama bu da yine baş mesafesini etkileyen bir faktör değil. Arka kapı içleri sert plastik, hiçbir şekilde yumuşak bir kısım yok. Ön tarafta yine şu parça deri gibi bir malzemeyle kaplanmış ama arkada kullanılmamış. Arka tarafta anlatabileceğim herhangi bir şey yok. Herhangi bir U S B çıkışı, işte havalandırma ızgarası falan. Yani bunlar artık bu sınıfta da olsa güzel olur dediğimiz özellikler. Ama yani çok böyle aile otomobili olarak kullanılmayacağı için arka taraflar bu sınıfta biraz es geçiliyor. Şaft tünelinin olmasını ben pek beğenmedim. Önden çekişli olmasına rağmen o kadar fazla bir şaft tüneli olmasaydı iyiydi. Arkası böyle. Ön tarafı daha güzel. Önüne geçelim isterseniz şimdi. Şimdi ön tarafta kapı içleri dediğimiz gibi böyle derivari bir malzeme kullanılmış. Yine böyle piyano black gibi ama simli bir kaplaması var. Piyano black konsolda ve şu kısımda kullanılmış. Yani artık bu kadar piyano black görmesek iyi olur. Şimdi burada ufak bir kol dayamamız var. İçi çok büyük değil. Cüzdan, anahtar gibi şeyler alabilir içine. Şöyle ileri geri hareket ediyor. Kullanışlı, güzel. Burada iki tane bardaklığımız var. Elektrikli park frenimiz var. Sürüş modlarını buradan ayarlıyoruz. Şanzımanı buradan ayarlıyoruz. Yine yeni otomobillerdeki şu kulak gibi bir şeyle değişiyor. Burada farklı donanımlar için tuşlar. Klimanın manuel olmasını sevdim. Buraya yedirilmemiş. Güzel. Ekran yedi inçlik bir ekrana sahip. Apple CarPlay, Android Auto destekliyor. Fakat kablolu destekliyor. Navigasyonu çünkü kablolu kullandırıyor. Ön taraf gayet sade, şık. Dijital bir gösterge paneli var. Ee, yine kişiselleştirebiliyoruz. Ayrıca modlar arası geçişleri falan, animasyon yok ama hangi modda olduğumuzu orada hız göstergesinin etrafındaki halkadan anlayabiliyoruz. Siyah tavan, siyah direkler, siyah döşeme, siyah konsol çok siyah ama böyle boğucu bir siyah değil. E, aksine ufak bir otomobildense daha büyük bir otomobildeymiş gibi hissettiriyor. Altı hoparlörlü müzik sistemi bulunuyor otomobilde. Çıkıntıları falan da hiçbir şekilde görüşünüzü engellemiyor. Cam tavan açılamıyor dedik. Perdesi açılıp kapatılabiliyor ama otomatik değil, elle açılıp kapatılabiliyor. Şimdi tamamen açtığım zaman buraya gitti. Hani ben bunu buradan alabiliyorum da daha kısa biri daha önde kullanacak. Bu burada arkada çok geride kalıyor. Yani şuraya kadar açabilir. Daha gerisi için durduğu yerde açıp kapatabilir. Sürüş esnasında yapamaz. Yani otomatik olsaydı olurdu. İşte diyorum ya, elektrikli bir otomobil alıyorsak her şeyi elektriğe bir vurgu yapması gerekiyor gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum. Yine on iki volt soketi, U S B girişi var. Burada ufak kullanışlı bir gözümüz var. Yani otomobilin içi genel olarak derli toplu. Torpido gözü büyük. Benim beklediğimden daha büyük, derin, farklı böyle gözleri bulunuyor içerisinde. Güzel bir torpido gözü. Ee, bu kısımda kullanılan, yine kapı içlerinde kullanılanla aynı malzeme plastik. Fakat boyası falan böyle koyu füme, içi simli, güneşte parlıyor, güzel gözüküyor. E, otomobilin içi genel olarak güzel. Yani alıştığımız Corsa, Avrupalı, e, B sınıfı hatchback bir otomobilden ne bekliyorsak fazlasını veriyor.
Direksiyonun ele oturması, sürüşte de bahsedeceğiz. Modlar arası geçişteki doygunluğu falan benim hoşuma gitti. Pedalların kullanımı e, rahat. Sadece sol ayak dayama yeri biraz ufak geldi bana. E, ayakkabının ucu yukarı doğru kıvrılması gerekiyor. Olmasaydı olurdu. Çok önemli değil. Yani Corsa'yı zaten genel olarak beğeniyoruz. Opel'i beğeniyoruz aslında. E, G M döneminden de beğeniyorduk Opel'i. Şimdi P S A grubunda biraz daha Peugeotvari olmaya başladı. Yani Peugeot Citroen esintilerini bu otomobillerde görmeye başladık. Farklı kumandalarda, kontrollerde, ufak tefek detaylarda. Eski Opel daha mı iyiydi? Yeni Opel daha mı iyi olacak? Bakalım zamanla göreceğiz artık. Stellantis bünyesinde biliyorsunuz zaten otomobilin plakalıklarında da görürsünüz Stellantis Otomotiv diye. kırk yaşında olup gençliğinde doksanlarda Eurosport'ta İsveç ve İngiliz binek otomobil şampiyonlarını seyreden biri olarak Opel sevmemek zaten garip olurdu. Şimdi sürüşe çıkalım, otomobilin sürüşünü anlatalım biraz da. Sürüşle ilgili en başta şunu söyleyeceğim. Gerçekten ben beğendim. Yani B sınıfı hatchback bir otomobil için oldukça güzel. Çok uzun kilometreler Clio kullandım, Polo kullandım. Yani onlarla kıyasla baktığımda da bu otomobil hakikaten bu sınıfta sayılan ilk üç otomobilden biri olmasının sebebi bu. Oldukça büyük hissettiriyor. Çok yere sağlam basıyor gibi hissettiriyor. Gerçi otomobilin bin beş yüz kilo civarında bir ağırlığı var elektrikli olmasından dolayı. Benzinli modelden yaklaşık bir dört yüz kilo kadar daha ağır donanımlara göre. Bunun da bir hissi var. Tabii ki bu kilo kısa dar virajlarda biraz problem yaratabiliyor. Elektrikli olmasından dolayı ani gelen güçle özellikle spor modda e, ufaktan bir kafadan kaymaya meyilli var otomobilin eski Opel'lerden alıştığımız şekilde. Otomobil önden motorlu, önden çekişli. Şimdi üzerindeki bu elektrikli motor e, bu otomobilin yüz kilowatt yani yüz otuz altı beygir gücünde. Bunun yeni e, makyajlı versiyonu yüz elli altı beygir gücüyle gelecek. Tork değeri değişmiyor. Yine aynı iki yüz altmış Newton metre bir torka sahip. sıfır yüz kilometre hızlanması sekiz nokta bir saniye. sekiz nokta bir saniye gibi gidiyor. Gerçekten öyle elektrikli otomobiller gibi çok abartı bir hızlanması yok ilk anda. Ee, özellikle normal modda ve eko modda. Spor modda tabii ki o elektriğin e, vuruşunu hissettiriyor ki e, hemen şöyle göstereyim. Otomobil eko, normal ve spor olmak üzere üç farklı modda. Şimdi altmış beş ile gidiyorum. Tam gaz yapıyorum. Yürüyor. Gayet güzel yürüyor. Maksimum hızı birçok elektrikli otomobilde gördüğümüz gibi yüksek enerji sarfiyatından dolayı yüz elli kilometre ile sınırlandırılmış durumda. Zaten yüz elliye ulaşması çok fazla da uzun sürmüyor. Uzun yolda otoyol kullanımlarında oldukça sessiz, sakin otomobil, rüzgar sesi almıyor. Cam tavan olmasına rağmen yukarıdan bir ses gelmedi. Aynalar oldukça sessiz. Ee, arka tarafta ufak bir uğultu var. Arka taraf sabit aks. E, muhtemelen jantların, lastiğin büyük olmasından da biraz e, kaynaklı. Belki de deponun olmamasından kaynaklı orada bir yalıtım eksikliği de olabilir, bilemiyorum. Ön taraftan bir ses almıyorum. Arka taraftan biraz bir uğultu duyuyorum.
Motor sesi böyle yapay bir motor sesi verilmiyor içeri. O yüzden yani çok müthiş sessiz bir benzinli otomobilde gidiyormuş gibi ilerliyoruz. E, fren pedalını ben e, sevdim. Sadece şunu söylemem lazım. Bu otomobil yüzde yüz elektrikli olduğu için tek pedal modunda kullanılabiliyor. Tek pedal modu böyle yavaş akan trafikte de güzel kullanışlı. Dur kalklı trafikte biraz fren kullanmanız gerekebiliyor. Ama bu sınıf için yine kabul edilebilir bir seviyede. Burada şanzımanda B modu, büyük ihtimalle brake'in kısaltılması. B moduna aldığımız zaman otomobil kendi kendine bu rejeneratif freni yapıyor. Tek pedal sürüşüne imkan veriyor. Sadece bu tek pedal sürüşünde birçok elektrikli otomobilde gördüğümüz gibi fren dozajını ayarlamak o frenin ilk baştaki iki üç santimlik kısmında biraz zor olabiliyor. Bir basıyorsunuz. Zaten otomobil rejeneratifte olduğu için birden diskler, balatalar devreye girdiğinde bir ani fren hissi var. Alıştığınız zaman kullanmakta herhangi bir sorun yok. Onun haricinde otomobilin frenleri de çok güzel. Önde hava soğutmalı, arkada disk frenleri bulunuyor. Otomobil siyah tavanlı, siyah direkli, siyah içi dedik, ferah dedik. Yolda giderken görüyorsunuz zaten e, cam tavanın bir aydınlığı da var otomobilde. Görüş açıları e, çok iyi. Bu görüş açılarından ve torpidonun yüksek olmasından kaynaklı da biraz olduğundan daha büyük bir otomobil kullanıyormuş gibi hissettiriyor. Otomobili kullanırken yaşadığım en büyük problem klima kontrolleri. Her ne kadar manuel olsa da şurada iki tane ayrı düğmesi olmasına rağmen oradan sadece sıcaklık kontrolü yapabiliyoruz. Hani birinden sıcaklık, birinden mod kontrolü ayağa, yukarı cama verebilme seçeneği olsaydı daha güzel olurdu. Sürüş sırasında yine buraya bağımlı kalmak, böyle manuel bir panel varken o manuel panelde de boş tuş yerleri olmasına rağmen bu şekilde tasarlanmışken pek hoşuma gitmedi. Onun haricinde bu ekranın kullanımı sürüşte de kolay. Zaten çok böyle janjanlı bir ekran değil, basit, boş bir ekran. Enerji sarfiyatı otomobilin ne durumda? Şu anda bizim ortalamamız on altı nokta üç kilowatt saat yüz kilometrede. Fabrika verisi, teknik verisi on dört kilowatt saat. Bu on dördü tutturmak çok kolay. Ama on dördü uzun süre tutturmak biraz zor. Ee, şehir içi kullanımında on beş on altılarda gayet rahat bir şekilde dikkatli bir sağ ayakla gezilebilir. Otoyol kullanımlarında hızlandıkça e, bu ortalamalar biraz yükseliyor. E, enerji sarfiyatı tabii ki artıyor. Ama genel olarak üzerindeki elli kilowattlık bataryayla bu ortalamalar gayet mümkün. Bataryadan ve menzilden konuşmuşken hazır. E, şimdi isterseniz G O E V elektrikli şarj istasyonuna gidelim. üç yüz kilowatt saate kadar hızlı şarj kapasite özelliği olan G O E V'de otomobilimizin şu an yüzde yirmi beş biten pilini bir fullleyelim. Orada bir kahve molası verelim. İstasyonda görüşelim. Şimdi bu güzel kırmızı Corsa'yı üç yüz kilowatt saate kadar şarj kapasitesi gücüne sahip G O E V elektrikli şarj istasyonuna getirdik. Ee, bir hızlı şarj edelim bakalım.
Yeşil yandı, şarjımız başladı. Şimdi otomobilin elli kilowatt saatlik bataryaları evde şarjda yedi nokta dört kilowatt saatlik kapasiteyle toplamda yedi buçuk saat gibi bir sürede tamamen dolabiliyor. Yine bu tarz hızlı şarj istasyonlarında elli kilowatt saatle elli beş dakikada yüz kilowatt saat çekim gücüyle de e, toplam yarım saatte yüzde seksene kadar otomobil şarj olabiliyor. E, bu pilin menzili de fabrika verisi olarak üç yüz otuz kilometre e, gibi verilmiş. Yani uygun kullanımda üç yüz otuz kilometrenin üzerine de çıkabiliyor ayrıca bu otomobil. on dört kilowatt saat yüz kilometrede e, bir enerji tüketimi var. on beşin altı değerler zaten güzel değerler. E, bu otomobilde bunları yakalamak çok zor değil. Uzun yolda otoban sürüşlerinde hızımız arttıkça tabii on yedi on sekizleri buluyor ama dediğimiz gibi fabrika değerlerini yakalamak çok zor değil. Zaten bizim şarjımız da şu an bir çeyrek kadar gitmişti en full halinden. Biz yine de bir dolduralım dedik. Ufak bir kahve molası verelim dedik. Şimdi tekrar yola dönelim. Otomobili genel olarak bir toparlayıp kapatalım. Yolda görüşürüz. Kahvelerimizi içtik. Şarjımızı fullledik. Yeniden yoldayız. Dediğimiz gibi genel olarak toparlayacak olursak, Eylül iki bin yirmi üç bu otomobilin fiyatı bir milyon iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz lira. Aynı sınıfta bulunan kardeş platformu kullanan Peugeot iki yüz sekiz E'de de yine fiyatlar aynı seviyede. Yani e, ben bu otomobille elektrifikasyon dünyasına girmek istiyorum. İşte Mercedes E Q, B M W i serisi, işte e, Tesla gibi çok yüksek meblağlı otomobillerdense daha uygun fiyata ben bu elektrik dünyasına bir giriş yapmak istiyorum diyen için benzinli otomobilden elektrikli otomobile geçişte kullanılabilecek en iyi otomobillerden olduğunu düşünüyorum. Benim e, bu sınıfta, bu güçte, bu kiloda bir elektrikli otomobil için biraz ön yargılarım vardı, acabalarım vardı. Hepsini sildi. Çok rahat, çok dozajlanabilir, e, şehir içi kullanımına uygun bir elektrikli. İlk elektrikli otomobili olacak olanlar için de oldukça ideal bir seçenek. Eğer bu tarz bir şey düşünüyorsanız mutlaka buna bakmanızı öneriyorum. Bunun haricinde de Corsa zaten sınıfında oldukça iyi bir otomobil olduğunu söylememe gerek yok. Özellikle bu donanım e, paketiyle birlikte ki dediğimiz gibi en dolusu olarak geliyor. AutoBox YouTube kanalından Corsa E'den bu haftalık bu kadar. Videolarımızı beğeniyorsanız paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yine bu otomobille ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazın, cevaplayalım. Haftaya başka bir otomobille görüşmek üzere. Hoşça kalın.